Bugün sizlerle Futbol Calınc oynayacağız. Hadi videomuza geçelim. Kameraman Oğuzhan, Ali, Talha, Ömer, ben. Kameramanın adı da Oğuzhan.
Başlıyor.
Hakem Oğuzhan. Hadi.
Oo, bizim kaleye bak.
Orta saha bura. Kaleci oyuncu benim bizde.
Orta saha şura.
Bura çok yakın.
Bura.
Kaleci oyuncu musun?
Evet.
Hadi. Hadi. Başlatacağım. Herkes yerlerini alsın.
2, 3, 4, 5.
Sen de say.
1, 2, 3, 4, 5.
Biraz iki adım daha git.
Neden?
Şurada yanlış gittin. Topun önünden bak. Tamam. Başla. Maç başladı. Ali vurdu. Dışarı.
Dakikada bir gol atıyordum.
Ay, başladı. Berat da top. Berat gidiyor. Berat gidiyor. Karşısında Ali ile Ömer. Pas atamadı. Taç. Taç. Ömer'e attı. Ömer Ali'ye attı. Ali'ye pas verdi. Ali Talha'yı çalımlamaya çalıştı. Çalımlayamadı. Top şu an Ali'de. Ali sürüyor topu. Ali sürüyor topu. Ali sürüyor topu. Ali sürüyor topu. Ve top Ali'de. Ali çalımladı Talha'yı. Talha'ya koşuyor. Ali koşuyor. Ali koşuyor. Ali gidiyor. Önünde Berat vurdu ve gol. 1-0 Fenerbahçe 0 Galatasaray 1. 1-0 Galatasaray önde.
Bekleme yapma.
Maç başladı.
Olabilir.
Maç başladı. Maç başladı. Ömer'i çalımladı. Hayır, çıkmadı, çıkmadı. Şuradan değmesi gerekiyordu. Talha vurdu. Talha vurdu. Ali de top. Ali gidiyor. Önünde Berat. Bir şut çekti. Top. Top burada. Tutamadı. Ömer de top. Ömer gidiyor. Direkten. Ömer de top. Berat alacaktı topu. Ömer de hala top. Ömer Talha'yı çalımlayacaktı. Talha çalımladı. Talha'nın yanına gitmesi gerekirken Berat geri gitti. Talha çalımlayacaktı. Ve top Galatasaray'da. Ali başladı. Ali başladı. Ali başladı. İleri git diyor Ömer'e. Oradan pas atacak. Pas attı Ömer'e. Talha da top, Talha da top, Talha da top. Top Talha'da. Ali ile kapışıyor Berat. Berat kapışıyor. Berat kapışıyor. Berat da top, Berat da top.
Değil. Değil.
El. El var. El var. El var. El var.
Penaltı mı?
El var, evet.
Penaltı mı?
Penaltı. Penaltı.
Penaltı burada. Ben kullanacağım. Ben kullanacağım.
Top. Hadi hadi hadi. Berat kullanıyor. Vurdu. Sera tuttu. Sera koştu. Ömer'e pas attı. Taç.
Ya Talha'yı değdi.
Ömer'e değmişti.
Hayır.
Ömer'e değdi.
Değdi. Talha'yı değdi.
Ömer'e değdi.
Ben Talha
Çek çek.
tutamam bu kadar da.
Attı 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 attı. Ve Ömer'le Berat çalımlaşmaya çalışıyor. Top karşıda.
Berat başına gitme, elini alacak ya.
Dikti. Mükemmel bir çalım. Mükemmel bir çalım. Vurdu ve dışarı. Atamadı. Atamadı. Top Berat'ta.
Abi ne kadar
Berat elini aldı. Berat uzattı. Taç.
o kadar uzakta bekleyemez hakem.
Bekleyebilir. Mükemmel taç attı. Top Berat'ta.
Orta sahaya hayır gelemez.
Gelemez, gelemez, gelemez. Hadi.
Penaltı.
Başla, başla, başladı.
Abi ya hala benim önüme geçiyor.
Çalımlayamadı taç.
Evet Ali beni tutuyor. Kendin. Ey! Ey! Abi ya abi ya. Abi.
El var. El var. Buradan.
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 Ha. Zaten
Talha topu tutamadı. Ali de top, Ali de top. Topu Ömer'e attı. Talha da top geri. Ömer aldı geri. Pas attı Ali'ye. Ali çalınmadı Talha'yı. Berat yardıma gitmiyor.
şöyle dedim.
Talha da top. Top Talha'da.
Hadi.
Korner.
Ya o kadar hızlı atma yavaş.
Korner şuradan kullanıyorsunuz.
Beni de
Korner gelecek. Korneri kullandı. Tuttu.
elden eldeyken siz alıyordunuz.
Bana vurdu, eldeyken vurdu.
Siz alıyordunuz.
Elde vurdu.
Siz alıyordunuz. Siz alıyordunuz. Ya taka taka taka. Hakem taka.
Sarı kart. İkisine de sarı kart. Talha da top. Talha da top.
Topu
Talha çalımlamaya çalıştı. Hiçbir şey yok. Vurdu ve tuttu. Altay tuttu.
aynısı elden
Tamam.
Tamam.
Yok bir şey. Direkt arkadaşını atabilir. Atamadı ve çıkmadı. Çıkmadı. Bana değmeseydi çıkmazdı. Oyna oyna geri. Hadi bana değdi ya, taş değil. Bana değdi, bana değdi.
Kaç. Ama sonradan çıktı geri geldi.
<laughs> Çünkü benim ayağıma değdi. Başlattı. Başlattı, Ömer dikti. Altay.
Alamazsın.
Başlat, başlatabilir, başlatabilir.
Top galiba. Galiba.
Başlatabilir. Başlattı. Paslaşmıyor. Fenerbahçeliler başlatmıyor. Galatasaraylılar bu maçı alabilir mi?
Bu arada kaç kaç? 1-0.
1-0. Fenerbahçe. Fenerbahçe gol atmaya gidiyor. Atamadı. Top Ali'de. Elini aldı. Elini aldı. Elini aldı, vurdu. Talha tutamadı. Ömer tuttu. Ömer Ali'ye pas attı. Paslaşacaklar galiba. Ali de top. Ali gidiyor. Karşısında Talha var. Çalımladı. Gidiyor. Gol atmaya gidiyor. Gol atmaya gidiyor ve gol.
2-0.
2-0 Galatasaray yeniyor.
Yani. Atma atma.
Berat'ta top. Berat gidiyor. Berat gidiyor. Berat'tan Ali aldı. Ali atabilirdi. Atamadı.
Gel gel.
Top.
Evet. Nereye geliyor? Penaltı. Hadi buraya kadar geliyor ya.
Penaltı. Evet, penaltı.
Ben çekeceğim. Çekil ben çekeceğim. Tamam.
Ali çekiyor. Ali çekiyor. Gol alabilir mi? Altay tutabilir mi? Gol. 3-0 Fenerbahçe yeniliyor. Galatasaray 3, Fenerbahçe 0. Maç başladı. Maç başladı. Maç başladı. Berat'ta top. Berat'ta top, karşısına Ömer çıktı. Ali'ni aldı. Başlat artık. Başlat artık. Penaltı çekelim hadi. Hı. Berat'ta top. Berat'ta taç.
Hakem biraz beni lütfen çekil.
Attı taçı, kullanabilirdi. Vurdu direkt.
Ne direği? Gol.
Ben direkt gördüm abi.
4-4.
Ben direkt gördüm. Direkt. Top Berat'ta, top Berat'ta. Berat çalımlamaya çalıştı. Vurdu. Atabilirdi. Helal olsun Fenerbahçe. Ya hadi. Bak bir şey, Berat paslatabilirsin Talha'ya.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Pas attı. Talha, paslaşabilirsiniz. Talha gidebilir gol atmaya. Gidebilir ve hayır. Çok geç. Gol mü? Ve gol oldu. 3-1 Fenerbahçe dönebilir mi? Fenerbahçe dönebilir mi?
Hakem nasıl tuttu oradaki topu?
İyi tuttun. Fenerbahçe taç oldu şu an.
Kamera.